Evet, artık musluktan su geliyor. Da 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 da. Beste'nin musluğundan sular akıyor. Evet, Şef Çakın'ın musluğundan sular akıyor. Beste güzel mi? Aa, hayır, yanlış yere döktün. Kapat kapat, şarjı bitecek. Şarjı biterse musluğumuzdan su akmayacak. Eloş güzel mi? Güzel. Aa. Beste'nin mutfağını balkona çıkardık arkadaşlar. Ve Beste aylar sonra mutfağındaki musluğundan suyun aktığını fark etti. Beste mutlu musun? Beste biraz önce yaramazlık yaptı. Ondan dolayı bana kızgın. Çünkü ben biraz kızmıştım ona. Musluğumuzdan su akıyor. Kapatalım. Kapatmayalım mı? Tencereden su akıyor. Aa. Hadi bulaşıkları yıkayın bari. Bulaşıklar çok birikmiş. Lavabonun içerisinde bir sürü bulaşık var. Emziğini... Biz seninle biraz önce neden tartıştık Beste? Her suyu içme dedim sana. Ama bu su temiz, içebilirsin.
Değil mi?
Bu su temiz, içebilirsin. Beste musluktan su bile içti ya. Ama kirli sularda ve deterjanlı sularda içme. Eloş da içmeye kalkıyor. Şuraya bakın. Allah. <laughs> Ay. Eloş da su içmeye kalkıyor.
Oradan niye su içiyorsunuz?
Oo. Aa. Normal suyu ya. Çeşme suyu. Normal çeşme suyu. Temizledim. Allah, Beste'nin ağzı şişecek. <laughs> Şarjı bitti işte dedim ben sana. Çok böyle musluğu açarsan şarjı biter. Hayır bitmemiş, zamanı dolmuş. Allah, Beste'nin ağzı şişiyor. <laughs> Hayır ama yerlere su akıtıyorsun baksana. Hayır öyle yapma. Suyumuz biter sonra. Ellerini yıka.
Ellerini yıka bakalım. Eloş sen de ellerini yıka.
Ne? Ne? Çekik mi? Ne?
Evet arkadaşlar, biz mutfağımızı kışın ortasında yapmıştık. Beste de suyla oynamayı çok seviyor. O yüzden mutfağından su aktığını bilmiyordu.
Temiz mi?
Yaz geldi. Beste hastalıktan kurtuldu. O yüzden artık mutfağından su aktığını yeni öğrendi. Evet. Arkadaşlar biz bu mutfağı kendimiz yaptık. Ee, marangoz arkadaşımızdan yardım aldık. Serkan amcasından, Beste'nin. O bize böyle bir mobilya yaptı. Merve ablası böyle bir logo yapardı Beste'ye. ChefChikin logosu. Şunu biz e, Züccaciye'den aldık. Krom normal kase. Bunu da damacana pompası. Bunu içerisine bağladık. Ve artık aşağı, aşağıya koymuş olduğumuz bir tane kova yardımıyla su sürekli devir daim ediyor. Tabii kirlendikçe de artık bundan sonra Beste'nin kovasını ve suyunu değiştireceğiz. Tabii oynama süremiz pompanın şarj süresiyle alakalı. Ne zaman şarjı biterse o zaman oyunumuz son bulacak.
Hı.
Ve bu su kuşları artık yeni oyuncaklarıyla, yeni mutfağıyla oynamaya devam ediyor.
Kız oyun oynuyor.
Beste arkadaşlarına görüşürüz desene.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Eloş sen de bay bay yap aşkım. Eloş bay bay yap sen de. Oo.